Maaşı 11.400 TL'den yüksek olanlar yandı. Herkese avantaj, onlara dezavantaj, yeni yıl kötü geldi. Maaşı 11.000'den yüksek olanlara kötü haber. İşte detaylar. 2024 yılında yapılacak asgari ücret zammıyla ilgili merak ve beklentiler sürerken, uzmanlardan yeni uyarılar gelmeye devam ediyor. Enflasyondaki artışın etkisiyle milyonlarca çalışanın maaşlarına yapılacak zam konusunda belirsizlik devam ederken, SGK uzmanı Özgür Erdursun'dan önemli bir uyarı geldi. Erdursun, asgari ücretin üzerinde maaş alanların emekli aylıklarında dezavantajlı duruma düşebileceklerini ifade etti. İşte detaylar. Maaşı 11.400 TL'den yüksek olanlar için üzen haber. 2024 yılında SSK ve Bağ-Kur emekli aylıklarına enflasyon farkı verileceğini belirten Erdursun, bu oranın ortalama olarak gerçekleşeceğini vurguladı. Ayrıca, en düşük emekli aylığının 7.500 TL'den 10.000 TL'ye yükseltileceğini tahmin etti. Ancak, bu durumun asgari ücretin üstünde maaş alanları olumsuz etkileyebileceğini belirtti. Erdursun, özellikle çok çalışan ve çok prim gününe sahip olanlar ile asgari ücretin üzerinde maaş alanların, daha fazla sigorta primi ve vergi ödedikleri için emekli aylıklarında dezavantajlı bir duruma düşebileceklerine dikkat çekti. Bu durum, asgari ücretin üzerinde gelire sahip olan bireylerin emeklilik maaşlarındaki artışın beklentilerin altında kalabileceği anlamına gelmektedir. Erdursun'un uyarısı, asgari ücretle ilgili zammın sadece doğrudan bu ücreti alanları değil, genel olarak emeklilik sistemini etkileyebileceğini ve üst gelir grubundaki bireyleri olumsuz etkileyebileceğini göstermektedir. Bu nedenle, çalışanlar ve emekliler arasında büyük bir öneme sahip olan asgari ücret zammı, geniş bir perspektiften değerlendirilmelidir.